Gelir orta içeri Muhammed'e doğru vuramadı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Vuramadı. Şimdi içeri doğru Muhammed çıkarttı. Baba şut! Top asfaltta stadın dışına çıktı sevgili seyirciler. Korneri kullandı. Marco Asek top Nelson. Aman Allah'ım Tanrım. Son anda kaleci. Neler kaçtı böyle Şemsettin Bey. Evet evet yani bakın burada kaleci tutmasa kesin golüdü yani. Cicaldau kullandı. Babel. Oh my Allah'ım yine kaçtı. Kurban olayım sana Allah'ım yine kaçtı. Şimdi Barış sağdan gelir. Haydi oğlum. Muhammed yüksel oğlum, vur kafayı, dışarı çıktı. Sanki kalede Ebu Cehil var. Ele yükseldi ama dışarı çıktı. Berkan verdi Yettin'e. Yettin'den Cicaldau. Morutan'a. Aman Allah'ım neler yapıyorsunuz oğlum siz. Haydi Kerem sapla bunu. Sapladı Kerem, bir sıfır oldu. Sapladı Kerem.
Yalnız kaleci tutsaydı gol olmazdı.
Salak salak konuşma. Mükemmel.